Evet kıymetli kanal takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim Elif Ba dersimizin 13. dersindeyiz. Bugünkü konumuz iki esre. İki esre ince harfleri in, kalın harfleri ın, in arası bir sesle okutur. Birinci kelimemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımı beğenip abone olursanız ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Evet, birinci kelimemiz okuyalım. Önce siz okuyun arkadaşlar. Ardından ben okuyacağım. Evet. Şöyle şu şekilde. H, S, din. Ne dedik? İnce harfleri in, kalın harfleri in, ın arası bir sesle okutur. Bu harfimiz ince olduğu için in şeklinde okuyacağız. H, S, din. Hasedin, hasedin, hasedin. Evet, diğer bir kelimemiz yine D harfi ince. Ehadin, ehadin, ehadin. Evet, güzel. Şimdi diğer kelimemize geçiyoruz. Diğer kelimemiz lam harfi. Lam ince bir harf olduğu için onu da yine in sesiyle okutacağız. Ecelin, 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 ecelin. Evet, diğer bir kelimemiz B harfi. B harfi de ince olduğu için onu da yine in sesiyle okutacağız. Lehebin, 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 leheb. Tebbet yeda ebi lehebin. Tebbet suresinde lehebin. Evet, diğer kelimemiz Ra harfi ince biliyorsunuz. Esre olduğu için ince okuyacağız. Ecrin, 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 ecrin. Mim harfimiz de ince. Yevmin, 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 yevmin. Evet, burada birinci harfimiz Ra harfi kalın. Kalın okuyoruz. Diğer harfler ince. Raybin, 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 raybin. Evet, burada üç harfimiz de ince. Hepsini ince okuyoruz.
Beytin, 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 ev demek beyt. Beytin, beytin. Evet, burada yine harfimiz ince ama burada iki hareke olduğu için vav harfini okumuyoruz. Vav harfinin öncesindeki gelen kelime harekeli, ötre harekesi olduğu için nun harfini uzatarak okuyoruz. Nurin, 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 nuverin demiyoruz veya nurin değil. Nurin. Vav harfini hiç görmezden geliyoruz, okumadan geçiyoruz. Vav harfinin buradaki görevi nun harfini uzatmaktır. Vav harfi görevi bu şekilde. Onun dışında vav harfini okumuyoruz. Nurin değil. Nurin. Vav harfi yokmuş gibi davranıyoruz. Yine burada da aynı şekilde vav harfini yokmuş gibi davranıyoruz. Vav harfinin burada görevi cim harfini uzatmaktır. Cu'in, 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 cu'in. Ayn harfi ince olduğu için i şeklinde okuruz. Cu'in, cu'in. Evet, burada da yine aynı şekilde vav harfi görmezden geliyoruz. Okumuyoruz çünkü vav harfinin buradaki görevi ha harfini uzatmaktır. Hurin, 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 hurin. Evet, burada da yine vav harfini okumuyoruz. Vav harfinin buradaki görevi yine uzatma. Kulubin, lam harfini uzatma görevi var vav harfinin. Kulubin, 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 kulub. Evet, burada da yine 3 tane harfimiz var ama burada Y harfini de yine okumuyoruz. Çünkü Y harfinin görevi kendisinden önce gelen dat harfini uzatmaktır. O yüzden dat harfini uzatıp dat ve nun harfini okuyoruz. Dinin, dinin. Burada Y harfi hükümsüz. Y harfi met harfi diye geçiyor, okunmuyor. Dinin, dinin, din bildiğimiz dinin. Yine burada da aynı şekilde bak 4 tane harfimiz var. Elif, lam, ye, mim. Ama burada Y harfi okumuyoruz. Y harfinin görevi lam harfini uzatmak. Mim harfi de zaten tenvinli gelmiş. İki esre. Elimin, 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 elim. Elimin. Bakın okurken lam harfini uzatıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Elimin, min, in şeklinde mim harfini okuduk. Burada da aynı şekilde şedidin, şedidin, şedidin.
Beşirin. Bak burada hep Y harfini görmezden gelip Y harfini kendisinden önce gelen harfi uzatmak için görevi odur arkadaşlar. Bu arada kanalımı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ihtiyacımız var. Aynı şekilde beğenip yorum yaparsanız diğer arkadaşlar da istifade etmiş olurlar. Teşekkür ediyorum. Beşirin, beşirin, beşirin. Ra harfi de ince burada arkadaşlar. Ben burada da elif harfi gelmiş. Elif harfini buradaki görevi uzatmadır. Tıpkı Y ve Vav'da olduğu gibi burada elif harfini okumuyoruz. Direkt nun harfini uzatmak için gelmiş. Narin, na demiyoruz çünkü nun harfi ince bir harf olduğu için eş sesiyle okuyoruz. Narin, narin, narin. Burada yine aynı şekilde bak 3 tane harf var ama iki tanesini okuruz. Elif harfinin görevi H harfini uzatmak için. Hadin, hadin, hadin demiyoruz çünkü H harfi de ince bir harf olduğu için. Hadin, hadin, hadin. Yine burada da yine elif harfini uzatma için geldiği için okumuyoruz. Adin, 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 adin. Burada da aynı şekilde elif okunmuyor, yok hükmünde. Elif'in görevi nun harfini uzatmak. Nasin, nasin, tıpkı Yasin gibi. Nasin, nasin. Evet, diğer harfimiz. Bakın burada 3 tane harf var. Üçünü de okuyoruz. Birleştiriyoruz lam harfine. İlmin, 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 ilmin. Burada 3 harfimiz var. Üçünü de okuyoruz. Uzatma harfimiz yok. Uzatmadan okuyoruz. Mesedin, mesedin. Bakın hiç uzatmıyoruz. Narin gibi demiyoruz değil mi? Mesedin, uzatmadan. Mesedin, mesedin. Burada da yine aynı şekilde. Sayyibin, sayyibin şeddeyi vuruyoruz güzel bir şekilde, şeddeli bir şekilde. Zaten şedde şiddetli bir şekilde vurmak demektir. Şed, şe, sayyibin, sayyibin, sayyibin. Burada da ya harfini yine şeddeli okuyoruz. Meyyitin, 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 meyyitin. Evet, çok güzel. Burada bakın 4 tane harfimiz var ama yine elif harfini okumuyoruz. Elif harfi nun harfini uzatmak için gelmiştir. Cennetin, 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 cennetin.
Burada da yine bak 5 tane harfimiz var. Yine elifi okumuyoruz. Elif mim harfini uzatmak için gelmiş. Zulümatin, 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 zulümatin. Bakın burada 4 harfimiz var. 4'ünü de okuyoruz. Bak 4 tane harekemiz var. 1, 2, 3, 4. O yüzden hiçbirisini uzatmadan hızlı bir şekilde okuruz. Semeratin, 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 semeratin. Evet, son harfimize geçiyoruz. Son kelimemize. Burada da yine bak 4 tane harf olduğu halde biz 3 tanesini okuyoruz. Vav harfi yine hükümsüzdür. Kendisinden önce gelen sin harfini uzatmak için okunur. Su veri, suratin, su ver demiyoruz. Suratin, suratin, surat. Suratin, suratin, suratin. Evet, bu da bu şekilde. Arkadaşlar bugün iki esreyi öğrendik. İnce harfleri in, kalın harfleri de ın, in arası bir sesle okutur dedik. Bu şekilde bir sayfamızı bitirdik. 13. dersimiz. Daha sonraki derslerimiz yine devam edecek. Hafta içi yarın iki ötre dersini inşallah yapacağız. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim.